Hacı amca merhaba, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim.
Sağlığın sıhhatin yerinde hamdolsun.
Seni gördüm, daha iyi oldum.
Sağ olun. Sen biliyorsun bizim Iğdır'ın Karakoyunlu'nun en iyi insanlarından birisin. Yaş olarak bizlerin aksakalısın. Allah sana sağlık, afiyet versin, uzun ömür versin.
Çok teşekkür ederim.
Ve bizlere de senin yolundan gitmeyi her zaman nasip eylesin.
Amin.
Siz aynı zamanda benim rahmetlik babamın da çok samimi can dostu arkadaşıydınız. Biliyorum babam rahmetlik hep sizden bahsederdi ve bize de nasihat ederdi.
Allah rahmet eylesin.
İşte Hacı Şükrü amcaya saygıda kusur etmeyin. O benim en iyi dostum, en iyi arkadaşım derdi.
Allah rahmet eylesin.
Babamla ilgili böyle aklınızda kalan bir anınız, hatıranız veya bir dostluğumuzla ilgili bir anekdot anlatabilir misiniz?
Ondan ben ekin açtım. Ekini memnuniyetle karşıladık birbirimize. Böldük. Güler yüzle, tatlı sözle yaşattık, ayrıldık. Ondan sonra bana karşı o hürmet ederdi, ona karşı ben hürmet ederdim. İnsanlığımızı, terbiyemizi şaşırtmazdık. Karakoyunlu maşallah derdi.
Sağ olun. Böyle dostluk, kardeşlik dediğiniz zaman aklınıza gelebilecek cümleler var mı mesela? Böyle kadimlik, insan sevgisi, saygısı dediğiniz zaman ne söyleyebilirsiniz?
Öyle bir sevgimiz vardı ki, Karakoyunlu'da numuneler olarak söylüyorlar, numune olarak söylüyorlar. Bir, canımızı vererdi, hayır canımız verilmedi yerinde derdi ki.
Sağ olun.
Anlatsam doymanam ben, söylesem bitmez.
Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun.
Biz de sizleri çok seviyoruz. Yani bir Iğdır halkı olarak, Karakoyunlu halkı olarak her zaman size saygıda kusur etmemeye çalışıyoruz. Ve sizleri de her zaman örnek alıyoruz. Allah size uzun ömür, can sağlığı versin. Sizi her zaman böyle yad edeceğiz.
Allah sizden razı olsun. Ben seni gördüm iki günden beridir. Kardeş olduk, arkadaş olduk, sırdaş olduk, yoldaş olduk.
Sağ olun.
Hiçbir zaman da unutmayacağıma imza ederim. Söz veriyorum. Allah huzurunda, peygamber huzurunda, toplum huzurunda.
Sağ olun. Böyle insanlara nasihat olarak söyleyebileceğiniz cümlelerden alabilir miyiz? Neler söylemek istersiniz gençlerimize?
Alabilirsiniz. İki arkadaşın birbirine mutabık olarak kalması, yürütmesi, ölene kadar da beraber yaşaması birbirine rahmet olarak insanlığı sayılır, insanlığıyla terbiyesi sayılır, terbiyesiyle birbirinin haricinde bulunması sayılır.
Sağ olun, var olun. Size teşekkür ediyoruz. Sağlık, afiyet diliyoruz.
Ben sana çok teşekkür ederim ki sen o beyle Allah rahmet eylesin onu.
Öldü değil mi?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah rahmet eylesin. Onunla benim geçimimi benden sordum. Ben eğer 20 tane geçimim varsa 5'ini söyledim, 15'ini daha hala bekliyorum, söyleyeceğim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok mütevazısınız. Allah sağlık versin.
Ben sana çok teşekkür ederim. Öyle adamlar pek nadir olar. Senin zahmet çekip beni sorduğuna, onu rahmet olsun dememe memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hürmet ediyorum. Allah'a emanet olun.
Ben de seni Allah'a emanet edirəm. Allah'ın peygamberin duası sana olsun.
Cümlemizin sağ olun, var olun.